Fanatik Beşiktaşlı şarkıcı Aynur Aydın, Kara Kartal'a olan sevdasının nasıl başladığından, ünlü futbolcu Sergio Ramos'u nasıl reddettiğine dair tüm sorularımıza içtenlikle yanıt verdi. İşte o keyifli röportaj.
Sensiz olmuyor, yaşanmıyor ki, her şeyimsin sen Beşiktaş, derdinde bana koymuyor ki en kötü günde Beşiktaş.
Onunki siyah beyaz bir aşk hikayesi.
Sensiz olmuyor, yaşanmıyor ki, her şeyimsin sen Beşiktaş, derdinde bana koymuyor ki her şeyimsin sen Beşiktaş.
Tüm ailesi Fenerbahçeliyken Beşiktaş'a gönül veren Aynur Aydın,
Ben çocukken e, bizim ailede herkes Fenerbahçeli.
Kara Kartal'a nasıl aşık oldu?
Çarşıyla tanıştım.
Güzel şarkıcı Aynur Aydın, dünyaca ünlü futbolcu Sergio Ramos'u nasıl reddettiğini H T Spor'a anlattı.
Arkadaşım sizinle tanışmak istiyor dedi. Ben de yok dedim, gittim.
H T Spor'da bu haftaki konuğumuz Beşiktaş'ın en tutkulu taraftarlarından biri olan ünlü popçu Aynur Aydın.
Sensiz olmuyor, yaşanmıyor ki, her şeyimsin sen Beşiktaş, derdinde bana koymuyor ki en kötü günde Beşiktaş.
Fenerbahçeli bir ailede büyümüş Aynur Aydın.
Ben çocukken e, bizim ailede herkes Fenerbahçeli. Babam, kardeşlerim, babam bir de çok baskın bir karakter tabii ki. Başka bir takımı tutmak gibi bir e, şey bile yok, olasılık bile yok. Halamın eşi koyu Beşiktaşlıydı ve e, benim çok sevdiğim bir kuzenim vardı, Selçuk. O da koyu Beşiktaşlıydı. Çocukken beni Beşiktaşlı olmaya ikna etmişti ve biz Beşiktaşlıydık. Sonra babam çok üzülmüştü. Ee, ben Beşiktaşlı oldum diye. Ben de o kırılmasın diye dedim tamam baba, Fenerliyim. Ve yıllarca böyle e, aslında futboldan çok uza- uzak bir hayatım oldu.
Almanya'dan Türkiye'ye kesin dönüş yapınca çarşıyla tanıştı ve Beşiktaş sevdası yeniden gün yüzüne çıktı.
Çarşıyla tanıştım. Çarşıyla tanışınca onların o dik duruşları, işte hayata bu e, Bükülmeyen ve kendi doğruların karşısında gerçekten savaşçı ruhları beni çok etkiledi. Ve çocukluğumu hatırladım. Dedim ben çocukken Beşiktaşlıydım ve tekrar Beşiktaşlı e, olmaya karar verdim.
Sensiz olmuyor, yaşanmıyor ki, her şeyimsin sen Beşiktaş, derdinde bana koymuyor ki en kötü gün de Beşiktaş.
Beşiktaş'ın son şampiyonluğunda üstünde çubuklu formasıyla o sahnedeydi. O anlar kariyeri içinde büyük önem taşıyordu.
Ben bu kadar gündem olacağını da hani hiç tahmin etmedim. E, hatta oradan indiğimde eve doğru gittiğimde ne olduğuna da çok şaşkınım. Çünkü bir gün sonra tüm hayatım değişti. Yani ben yıllarca evet şarkıları bilinen ama sima olarak, isim olarak çok ünlü açıkçası bir e, solist değildim, doğruya doğru. Bir gün sonra sokağa çıktığımda herkes bana böyle abla deyip böyle yapıyordu. E, onun için e, güzel bir duygu.
Futbolu, heyecanı ve ruhu nedeniyle çok seviyor Aynur Aydın.
Kaç tane maç gördüm seksen dakikasına kadar üç sıfır yenilen bir takım bir anda dört üç yendiğini de şahit olduk yani. Onun için futbol çok e, enteresan bir takım. Mental olarak bence futbolda e, mental çok güçlü olman gerekiyor. Hatta zaman zaman ben e, yönetimle de konuştuğumda hep bunu dile getirdim. Yani bana sorarsanız e, takımın hepsinin e, bir futbolcunun mental e, desteği de alması gerekiyor. Çünkü hiç kolay bir iş değil yaptıkları.
Güzel bir şarkıcı olarak bir futbolcuyla aşk yaşar mı diye soruyoruz. Almanya'da bir Bundesliga yıldızıyla aşk yaşadığını öğreniyoruz.
Yakışıklıysa olabilir <laughs> diyormuşum. Geçmişimde bir futbolcu sevgilim oldu. E, hatta uzun yıllar birlikteydik. Zaten oradan e, çoğu şeylere çok hakimim. E, çok yorucu bir yolculuk. Ben albümü öyle yaptım. O kadar sıkıldım ki Bundesliga'da oynuyordu, yabancıydı. O zamanlar ben e, Almanya'da fink atıyordum. <laughs>
Aynur Aydın, futbolcu sevgilisinin etkisiyle şöhrete ulaşmayı da istemiş.
Tüm dünya onların etrafında dönüyordu. Yani bir hapşırsa iki tane doktor falan geliyordu eve, serum takıyordu. E onların da öyle bir dünyası olduğu için tüm dünyanın onların etrafında döndüğünü düşünüyor. Ve ben yıllarca böyle yaşadım. Sonra canıma tak etti. Dedim ki hayat bu <laughs> değil diye e, albüm yaptım.
Salla, yapamam senle asla, deli yok karşında. Bir daha olmaz yapma, unutursun zamanla.
Yapamam senle asla, deli yok karşında. Bir daha olmaz yapma, unutursun zamanla.
Dünyaca ünlü futbolcu Sergio Ramos'u reddettiği bir anısı da var. Dünyanın en karizmatik futbol yıldızlarından birini bakın nasıl geri çevirmiş Aynur Aydın.
Ben onun, eee, Sergio Ramos olduğunu bilmiyordum.
Bilseydim geri çevirir miyim?
Gerçek. Yani bir yerden ısırdı, eee, şey olarak, sima olarak. Arkadaşını gönderdi. Eee, ben tam asansöre gidiyordum. Eee, orada birkaç kez bana baktığını fark ettim. Eee, ama o zamanlarda bu arada efsaneyim bak. kırk altı kiloyum, çıtırım. Yani bundan kaç yıl önce, on yıl önceden falan bahsediyorum. Arkadaşım sizinle tanışmak istiyor dedi. Ben de yok dedim, gittim yani. Çünkü bir de çok ya, hayır, o da değil, itici de buldum.
Normal biri zannediyordum.
Yani bu arada isterse dünyanın merkezi olsun. Birisi sana gelip tanışmak istiyor da ne diyecek? Okey mi diyeyim? Hani Teletabi gibi ne yapacağım yani?
Sohbetimize Aynur Aydın'a yaptığımız ne kadar Beşiktaşlısın testiyle devam ediyoruz.
Beşiktaş tribünlerinde eskiden Fransa'da doğdu, Beşiktaşlı oldu marşıyla başlayan futbolcu kime yapılmıştı?
A, bu kolay. Pascal Nouma.
Trivela vuruşlarıyla, sana anlayacağın dilde ayağının dışıyla vuruşlarıyla Çingenem Çingenem şarkısı da söylenen Portekizli futbolcu.
Biricik aşkım, Quaresma.
En son Beşiktaş ne zaman şampiyon oldu?
Hı.
Sizin de statta olduğunuz.
Ee, iki bin yirmi.
Açlı yolda üstümüzde forma, yürürüz can cana, Beşiktaş forza. Sevilmek için sevmedik seni, bugün de yarın da yanında.
Sensiz olmuyor, yaşanmıyor ki, her şeyimsin sen Beşiktaş, derdinde bana koymuyor ki.
En kötü gün de Beşiktaş.